Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, e, şu anda dernekteyiz. Bir kardeşim bir soru sordu. E, soru da güzeldi. Hani bir konuydu yani, anlatımı gereken bir konuydu. O yüzden bunu çekelim de hem biz hem de izleyenler de istifade etsin diye düşündüm. E, şimdi kardeşlerim e, bazen şunları beyan ediyorlar. Mescitlere gidiyoruz, huzur buluyoruz. Evliyaların yanına gidiyoruz, huzur buluyoruz. Ama çıkıyoruz, biraz sonra hiçbir şey kalmıyor. İşte olup biten her şeyden ibret de almıyoruz yani, hem kendimiz için hem de çevremiz için. Böyle ibret almış bir hali göremiyorum dediydi. Ee, bunu söylemişti. Şimdi bu konu, bu konu, bunu açılımını yapmak gerekirse eğer şayet, bu nedir yani, bunun mahiyeti nedir? Şimdi kardeşlerim, karnı acıkmış bir insan aç olduğu zaman midesi guruldar yani, halk arasında öyle bir laf var. İnsan ruhu da acıktığında, ki ruhun gıdası Allah'ın ibadet, taat ve zikri ve nurdur. Dolayısıyla doyacağı yere varınca, ki mescitlerde, Allah'ın rahmetinin olduğu yerlerde, evliyaların yanı falan gibi bu tür yerlerde e, ruh bundan gıda alıyor. Doymuş bir insan gibi rahatlıyor hani. Böyle çok ihtiyaç hissettiği bir şeyi almanın rahatlığı oluyor ruhta. Tabii biz bu tür ortamlardan uzaklaştığımızda, biraz çekildiğimizde geriye, anında e, patlamış bir lastik gibi, araba tekeri gibi yeniden vermeye ve kaybetmeye başlıyoruz biz. Yani havamız inme, iniyor o tekerdeki gibi. Yani nurumuz azalıyor, muhabbetimiz azalıyor. Çünkü nur azalınca bütün her şeyde etki olur. Yani zikrin tadı gider, ibadetin tadı gider, e, hüsnü niyetli düşünmeler gider, tedirginlik başlar, iç aleminde tedirginlik, mutmain olmuş hissi zaten olmaz. Hemen bunlara yeniden ne yapıyoruz? Duçar oluyoruz. Aslında insan, ben şu dönemde yaratılsaydım diye bir seçenek verilseydi bizim önümüze, yani insanlar inanıyorum ki ben şu çağda yaşayayım, öbürü derdi ben şu çağda yaşayayım, diğeri derdi işte yüz yıl önce doluyum falan gibi. Ama Yüce Allah takdiri ilahinin gereği bize böyle bir imkanı, böyle bir şansı vermemiş. Doğacağımız zamana, memlekete, yere hangi ana babanın vesile olacağına kendi lütfuyla karar vermiş hani. Biz de böyle bir dönemde var olduk. Yani öyle de bir dönem ki bu, yani bir kuşu canlı canlı böyle yağın içine atan, yani benzetim hoş olmadı ama çok can yakıcı olur hani, Allah korusun. Ya inanın arkadaşlar, kiminle konuşsam Kiminle dertleşsem aynı şeyi söylüyor yani. Velev ki biz kendimiz de bunu yaşıyoruz. Yani sürekli manevi zarardayız. Derken ne oldu? Şimdi zaten böyleyken bir de bir şey daha oldu şimdi bunun üzerine artı. Ee, zulüm had safhadayken, yani Gazze'deki olaylar da bir de bunun üzerine ilave oldu. İşte hayvanlara zulümler ediliyor, ilave oldu. Başka bir memleketlerde inananlara zulümler ediliyor, bu ilave oldu. Şimdi Kur'an'a göre bizim bunlara karşı, bu tür zulümlere karşı bana ne deme şansımız yok. Asla yani. Allah e, bunun hükümlerini koymuş. Yani elinde engel ol, dilinde engel ol. Bunu durdur, zulmü durdur yani. Bunun en düşük derecesinde buğz etmek ve dua var o kişiye karşı. Biz şu anda zulma karşı müdahalede dua derecesinde miyiz biz? Yani elinle dilinle müdahale etmen gerekirken bunu yapmayıp da en aşağıdaki dua derecesinde mi kalmalıyız hani? E içimden buğz etmekte mi kalmalıyım? Bence öyle değil. Yani e, zulma karşı bana neci olan bu ümmetin hali, e, işte benim başımda değil, o onun imtihanı diyor, aslında İslam'da öyle bir şey yok. Hani bizim müdahil olmamız lazım. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dedi ki müminler bir elin parmakları gibidir aynı. Şunun birisine diken batsa şunun ciğeri yanar gibi olur hani. Hakiki imanda bu böyle kardeşlerim. E şimdi biz bunu da yapmıyoruz. Biraz önce kardeşimin dediği olay hepimizde varken bir de bu üzerine ilave oldu. Şunu rahatlıkla söylüyorum. Ee, Allahu alem bundan da vebalde kalmadığım kanaatindeyim, kalmayacağım kanaatindeyim. Şu anda günümüzdeki Müslümanların yaptığı hayır ve hasanatların da pek yerini bulmadığı ya da bu yaptıklarından çok ciddi sevaplar alamadığı ya da yaptıkları hayırlardan dolayı işte yüz, beş yüz, bin sevapların asgariye indirildiği ilahi bir şekilde, yani sevapların yok edildiği, hak ettiği sevapların kendine daha azının verildiği, sustuğu için, müdahale etmediği için, İslam'ın diğer hükümlerini arkasına attığı için, uygulamadığı için sevaptan da zarardayız biz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah e, benim Habibimin yanında sesinizi yükselterek konuşmayın diyor bir ayet var. Yani siz diyor haberiniz olmadan amelleriniz silini verebilir sizin. Silebilirim diyor yani. Şimdi Habibi Ekrem'inin yanında bizim yüksek sesle konuşmamıza razı olmayan Allah Zülcelal Celle Celaluhu bugün Kur'anlar havalarda bombalarla parçalanıp uçarken, kadınların ırzı ortadayken, çocuklar ölürken, mescitler bombalanırken, ayet-i kerimeyle mukaddes mübarek kıldım dediği o bölge ve bölgeler esaret altındayken, ben burada sevap kazanacağım habire. Darphane basıyor gibi parayı. Onun basması gibi, öyle mi? Demin o yüzden söyledim. Yani e, sanırım vebalde kalmıyorum, biz sevaptan çok kaybediyoruz yani. Nafile yapılan ibadetlerin birçoğunda sevap anlamında ciddi anlamda zararımız olduğuna kaniyim yani. Şimdi e, daha önceki dönemlerde hani insanlık tarihine baktığımızda bu ve bunun gibi meselelerin yaşandığı dönemler oldu mu? E, mesela bununla alakalı. Şimdi bu gibi dönemler yer yer olmuş. Yani öyle ki insanların kalbi, gönlü, ruhu doğruya mühürlenmişçesine, beladan anlamayan, nimetten anlamayan, e, ufak çaplı kerametlerden bile anlamayan, nasihattan zaten hiç anlamayan, ilahi ikazlardan hiç anlamayan zümreler vardı yani böyle. İnsanlığını unutmuş, çıldırmış gibi. Gelinen noktaya, yani günümüzdeki gelinen noktaya baktığımızda dini yaşantı olarak da bir tıkanmanın olduğu görülüyor ümmetin önünde. Kararsızlıklardan kaynaklanan, dini yaşayanların belki iyi örnek olmayışından, mezhebi ihtilafların oluşturduğu kargaşalardan bir sürü sebep ilave edebiliriz. Dini yaşayanların yaşadığı dini samimi bulmayan çok fazla insan var şu anda günümüzde. Ee, ona bakıyorsun, o öyle. E, o zaman ne oluyor? Ortaya nasıl bir sonuç çıkıyor? Günümüzde bu tip insanlar var. Şöyle bir şey oluyordu kardeşlerim. Bu, bu dönemdeki gibi insanların yaşadığı önceki dönemlerde Allah bir görevli gönderip o insanlara normal dışı bir şeyler gösteriyordu. Yani peygamber geliyordu, o şaşırmış, yolunu şaşırmış, unutmuş. Bu tip insanlara diyor ki Allah var, Resulü var. E vardı tamam biliyorduk biz ama yani şimdi niye ne gerek var gibi böyle körelmiş duyguları. Yani var olan bir dinin zayıfladığı durumda gönderilen bir nebi ile orijinal ve eski haline döndürüp ümmetin kalp ve ruhunun da bu anlamda uyanmasına sebep olacak nebiler geliyordu. Şimdi günümüzde tam böyle bir süreç. Bir nebi ya da peygamberin gelmesi mümkün olsa bu ümmetin ciddi ihtiyacı var yani şu anda buna. Yaşamsal anlamda bir tıkanma yaşadığımız için biz. Biri gelip önümüzü açmalı. Mezhebi ihtilafları kaldırmalı. Din orijinal haline gelmeli. Ee, Müslüman olması gerektiği gibi Müslüman olmalı. Şimdi bizim önümüzde bu da kapalı bizim şimdi. Yani böyle bir şansımız da yok bizim.
O nebiler geldiği zaman insanların şok tesiriyle Allah'a dönmesi için mucizeler gösteriyordular. Yani ümmet şuraya toplanmış, ölüler gibi dururken o peygamber bir mucizenin zuhuruna sebep vesile oluyordu. Aba diyordu o insanlar. Aa, Allah vardı ya hakikaten ya. Şuna bak yani buluttan yemek indi. İşte şu şöyle oldu, böyle oldu. Ee, şok etkisiyle ki mucize ve kerametlerin anlam mahiyeti odur. Yani insanlarda şok etkisiyle bir dönüşe vesile olmak. Allah bunun için gösteriyordu. Peygamberler vesilesiyle zuhur eden bütün mucizelerin sebebi bu. Evliyanın vasıtasıyla zuhur eden kerametlerin özünde de bu var haddi zatında. Şimdi e, evet, bizim gökten inecek, aklın alamayacağı mucizeleri görme gibi bir olayımız e, evliyaların üzerinden belki zuhur edecek şekilde ki adı ismi keramete dönmüş olma kaydıyla e, zuhur etmesi muhtemel. Ancak arkadaşlar, yani bu dönem öyle bir dönem ki yani evliya kavramının, yani veli ve Allah dostlarının da e, askerde şöyle bir düstur vardır hani yemekhaneye gireriz biz, ya biraz sonra bölük komutanı gelecek derler. Gelince ayağa kalkıyor, kalkıyoruz yani. Evliyalar ne yapsınlar? Şimdi onlar bu dönemde ayağa kalkmak üzereler. Çünkü bir sahip geliyor. Bir sahibin gelmesi beklendiği için. Yani işin asıl görevlisi varken o işte görevli olmayanlara ne denebilir hani? Hani hadi gel birisi çıkıp bütün yeryüzüne İslam'ı hakim kılsın. Deccal'ı öldürsün. İsa ile beraber olsun. Herkesin ayrı bir görevi var. Ehl-i sünnet itikadımıza göre bunları yaşayacağımızdan dolayı. Çok kara bir dönemdeyiz. Zifiri zindan. Gece seher yeli esmeden evvel hava iyice kararır yani. Öyle bir dönem. Yani seherden önceki en ciddi karanlıkları yaşıyoruz. Orada bebekler ölüyor, seyrediyoruz. Camiler kardeşlerim ya, ben sizi gerçekten sormak istiyorum yani. Bu televizyonlarda falan Allah'a ibadet edilen camiler ya da onların minareleri bomba yediğinde, patladığında havaya falan, imanını sızlıyor mu ya? Caminin minarelerine mermiler yağmur gibi yağdırılırken imanımız sızlıyor mu? Küçücük bebekler katledilirken imanımız sızlıyor mu? Adamlar bize hayvan derken imanımız sızlıyor mu?
Bugün tam akşamüstü birisi dedi ki ben uzun zamandır uyuyamıyorum, rahat uyuyamıyorum falan. Ya nasıl rahat uyuyabiliriz biz? Çok neşeli gülelim mi de hatta bir de yani. Velhasıl kardeşlerim, keşke elimizden bir şey gelse de bir sihirli diye değnek gibi. Ama bu süreci beraber yaşıyoruz yani. Fırtınaya yakalandık. Fırtınanın içinden geçiyoruz. Hepimiz aynı durumdayız. Yani insanlar e, sohbetten falan bir şey anlamıyorlar. E, kerametler bile yetmiyor adeta. Yani mesela kerametler yaşayanlar oluyor, o bile yetmiyor. Biz böyle bir durumda ne yapmalıyız? Bir, yanlışlarımızı kabul edeceğiz bir kere. Benim bu yaşadığım İslam böyleydi, bu kadar bana yeter. Bundan ben cenneti bulurum. Diğerlerine gerek yok. Hayır, asla yani. Yapamıyorsam da benim eksikliğim demek lazım. Yani oraya gidip cihat edemediğim için, o bebeklere bir yardım edemediğim için, adamların e, ekonomik olarak malları, mülkleri hala bu ülkelerde satılıyor. Direkt finans eden kurumları, firmaları var yani. Bunları bile seçmek kadar bir fedakarlık içinde değilim ben hala alırken. Yani bunları kendime e, levmetmeliyim, kınamalıyım ben kendimi bu konuda. Yani bir dünya eksikliğimi kabul edeceğim. Bu dinin sadece benim yaşadığım gibi olmadığını kabul edeceğim. Allah'tan bu konuda yardım dileyeceğim. Hakiki, kamil bir mümin olabilmek için. Ondan sonra duamı ve feryadımı artırmalıyım. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlar o kadar feryat eder ki Allah onların feryadından sonra bu Mehdi aleyhissalatü vesselam'ı gönderir. Ben ümmete bakıyorum, o feryat da yok adeta. Bazen arkadaşlara diyorum, arkadaşlar yani işten samimi dua edin, Allah'ım e, bize yardım et şu içinde bulunduğumuz durumdan dolayı. Yani çünkü veli ve evliyaların da yetkilerinde sınırlar var. Beklediğimiz mevzu evliyaların üstü bir olay. Yani bir veli gelecek ama özel donanımlı bir veli. Hani başka bir çare çıkar yolu da yok. Çünkü başımızdaki evliya ve mübarekler de aynı şeyi söylüyor. Yani onlar da bunu bekliyorlar hani. O açıdan evet bu yağmurda, bu fırtınada e, yani gerçekten hepimiz acı çekiyoruz. Üzüntü içindeyiz. Ama bir yandan da yaşamamız devam ediyor. Ne yapabiliriz biz? Kardeşlerim, zulüm karşısında mütevazi olunmaz. Zulüme sabır da edilmez. Bak Peygamber sallallahu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bir insanın kendine zulüm ettirmesi de dinen caiz değil. Tamam, sabır edilir bir takım bir şeylere ama sana resmen zulmediliyorsa ve senin de bu zulmü çevirecek imkanın varsa bu da caiz değil kendine zulmettirme.
Günümüzdeki insanlara iyi oluyorsun anlamıyorlar, kötü oluyorsun anlamıyorlar. Sabrediyorsun, sabrediyor demiyor, korktu mu benden acaba, ben ya da ben daha mı büyüğüm falan gibi. Mütevazilik ediyorsun, ondan da anlamıyor. Ee, yani Allah yardım etsin. İnsan ilişkileri anlamında bize Rabbim yardım etsin. Gidişata yardım etsin. Lütfuyla, keremiyle yani. Kul olarak Yaradanımızdan diyoruz ki Allah'ım neden sığınmamız gerekiyorsa öyle dua kabul etmiş et ne olur yani bizi. Senden ne istememiz gerekiyorsa onu istemişiz gibi kabul et ne olur dualarımızı. Çünkü şöyle bir dönemde elim açık kim için ne isteyeyim onu bile bilemiyorum diyor insanların birçoğu. Allah'ım sen bize yardım et lütfunla inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.